Bizim insanlık olarak annelere senenin bir gününü, babalara da bir gününü, 351 gününü de keyfimize tahsis etmemiz başka şey, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yılın bütününü değil, hayatımızın bütününü anaların ayakları altına sermiş olması başka bir şeydir. Biri Batı medeniyetini yansıtır, anaya bir gün ayırabilir, biri de Medine medeniyetini yansıtır ki anaya ve babaya hayatın bütününü feda etmedikçe Allah'ın rızasını yok kabul ettirir. Medeniyet anlayışımız ne olursa olsun, uygarlık bizi nereye götürürse götürsün, yarın Allah'ın huzuruna çıkıp mümin vasfıyla cennet umanlar bugün o Allah'ın emri olan anneye babaya hizmet etmeyi, onların önünde el pençe durmayı, efendim deyip buyur demeyi Allah'ın emri olarak kabul etmek zorundadırlar. Bu mecburiyet imanımızdan kaynaklanıyor. Dikkatinizi çekerim, işim bitti benim, tatildeyim, gelip burada hizmet edeyim ya Resulallah, mescidi süpüreyim demiyor adam. Ne diyor? Ben Allah'ı istiyorum, cennet istiyorum, şehit olmak istiyorum, bunun için geldim diyor. Ama Peygamber aleyhisselam onun annesinin sağ olduğunu, yaşlı olduğunu biliyor. Peygamber aleyhisselam Medine'de bakıma muhtaç bir kadın varken Medine dışında Tebuk'te başkalarını kurtarmaya giden bir peygamber olarak bilinmek istemediği için dön ananın ayakları altındadır cennet diye şehitlik ve cihat için gelmiş olan Müslümana anasını cihat merkezi olarak göstermiştir. Yine başka bir hadisi şerifte Abdullah İbni Amr İbni As'ın rivayet ettiği bir hadiste başka bir Müslüman hicret ve cihad etmek üzere sana geldim ya Resulallah diye ricada bulunduğunda anan baban ne durumda diye sormuş onlara. Onlar da sağdırlar, iyidirler cevabını vereceğini sormadan git annen ve babanın hizmetinde bulun, önce onlara cihad et diye, onlara hizmet et diye ikazda bulunmuştur.